Thank you Çağrı Yavuz Eko Ben Benim Çağrı ben ben Aga ben Kapattılar ya Arkadaşlar bunun Bir çok işi açmadım Sportlar olmaya karar vermiş Bu Yavuz'dan Yani robotik disport sesi Değil bu arkadaşlar Çünkü yani ben açmadılar. Ben de ne yapayım böyle videoyu bitireyim dedim. Allah çok saçma videoydu Hadi görüşürüz.